Öztiryakiler'in dünden bugüne gelişinde şu an içinde bulunduğumuz şehrin çok önemi var. Antalya. Yaklaşık 1980'li yıllarda daha çok ev tipi ürün yapan, daha çok askeri ürünler üreten, askeri mutfaklar üreten Öztiryakiler 1980'li yıllarda rahmetli Özal'ın turizme vermiş olduğu destek ve verdiği teşvikle başlamış olan turizmcilik serüvenine biz de onlara üretim yapmakla ilgili başladık. O yıllarda Belek'te yapılan ilk otellerde bizler yer almaya başladık. Dolayısıyla o günden bugüne hem Türkiye'deki otellerde hem şu anda dünyanın 120 ülkesindeki otellerinde ve bu konudaki sektörde ürünü satan firmaların içerisinde Öztiryakiler markası yer alıyor. Yani bir gözlükle bakarsak şu anda Avrupa'da Öztiryakiler markası bilinen, tanınan, kabul edilen bir marka. Şu anda o günlerde yüzlü, 200'lü sayılarla çalışan Öztiryakiler şu anda yaklaşık 1500 kişi çalıştıran, 120 ülkeye ihracat yapan, 5000'den fazla ürün çeşidi yapan, ocağın üzerindeki tencereden şu anda onları pişirecek en üst düzeydeki fırınlara kadar ki bugün fuarda bunu tanıtıyoruz. Kombi dediğimiz buhar jeneratörlü fırınlara, yani mutfağın içindeki en teknolojik ürünlere kadar üreten. Ama bir otelde, bir restoranda, bir hastanede, bir okulda yeme içme ile ilgili bütün ürünleri yapan veya tedarik eden çok önemli bir firma haline geldik. Bundan dolayı çok gururluyuz. Bu içinde bulunduğumuz fuar da bizim için anlamlı. Daha doğrusu Antalya bizim için çok anlamlı. Fuardaki bütün sektörler, turizme hizmet eden bütün sektörlerin Antalya'ya bence bir ahde vefası olmalı. Çünkü Antalya bütün bu sektörleri doğuran, daha doğrusu turizmin başkenti Antalya. Bence sektörlerin de başlangıç noktası Antalya. Dolayısıyla bu fuarda olması gerekirler diye düşünüyorum. Biz bu hedefle, bu amaçla, bu düşünce ve bu duyguyla bu fuara katılıyoruz. Daha da gelişmesini arzu ediyoruz. Ürünlerimizin kalitelerini dünya standartlarında yapıyoruz ve onları dünyanın her yerine yolluyoruz. Çalışanlarımızın hepsi çok profesyonel. Ürünleri sadece satmakla ilgili değiller. Sattıktan sonra satış sonrası hizmetlerimiz de çok önemli. Ve bunu biz sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde yapıyoruz. Marin konusunda da iddialıyız. Dünyanın en az 20 limanında hizmet verebilecek kapasitedeyiz. Dolayısıyla ürünlerimiz gemilerde de tercih edilebiliyor. Şu anda Türkiye'de yapılacak ilk milli trenin mutfak ihalesini de biz aldık Avrupalıların elinden. Onu da yapıyoruz. Yani biz mutfak denilince, mutfakla ilgili ürünler akla gelince Öztiryakiler olarak bu işin her yerinde olmaya ve çalışmaya devam ediyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz. Türkiye'nin bu sektördeki ilk Ar-Ge merkezini kuran firmayız. Ar-Ge merkezimizde yaklaşık 30'a yakın mühendis çalışıyor. Bu konuda desteklenen firmalardan bir tanesiyiz. Birçok yeni ürünümüz var. Türkiye'deki ilk Çok sayıda patenti alan firmalardan birisiyiz. İlk üçün içerisindeyiz. Çok patentimiz var. Yaptığımız ürünlerin hepsinin üzerinde muhakkak birer patent var. Biz sadece oteller, restoranlar için değil, ordular için de mutfaklar yapıyoruz. Sahra için de mutfaklar yapıyoruz. Taşınabilir mutfaklar yapıyoruz. Taşınabilir hastaneler, soğuk odalar, çamaşırhaneler, fırınlar gibi konteyner içerisinde mutfaklar yapıyoruz. Şu ana kadar Amerikan ordusuna, Suudi Arabistan'da, Dubai'de, Azerbaycan'da, Malezya'da, Endonezya'da ve İtalyan ordusuna sahra tipi mutfaklar yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Ve üretimlerimizin %70'ini ihraç ediyoruz. Bu senenin umut verici olduğunu görüyoruz. Antalya'daki otelcilerin mutlu olduğunu görüyoruz. Turizm tekrar bir atakta. İnşallah böyle devam eder. Bütün sektöre fayda sağlar diye düşünüyorum. Yani gelecekten umutluyuz.